Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Harika ve muhteşem paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Herkesin sevimlisi Gökhan ve Yağmur'un en son paylaşımlarını YouTube kanalıma geçip izleyebilirsiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den mutluluk dolu paylaşımları izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki en son paylaşımları ilk kez siz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, böyle mutluluk dolu paylaşımları izlemek için videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.